Ben öyle yaptım ben sana. Gözlüğümü unuttum. En son gelen kapıyı kapatmışım.
Buradan kim geliyor?
Anam tipe bak.
Kırmızı geliyor.
<laughs> Tipe bak. Esmoş arkanda ne yazıyor göster. <laughs>
elli ikide bile olmuş.
Ne?
bin dokuz yüz elli ikide.
<laughs> Allah'ım çok esiyor.
Uygun araba bulmuşsun, al gitsin işte ya.
Ne diyordum? Esmoş'un maçı var. Eczacıbaşı'nda oynadığı ilk lig maçları bunlar. Hazırlık maçlarını yaptılar geçen haftalarda. Konuşmak istiyorum ama rüzgar izin vermiyor buna.
İhtiyacım var diye. O da tamam o zaman dedi. Şimdi o da sonradan şey olursa eklenir o.
O kadar esiyor ki konuşamadım. Şimdi bir tane spor salonuna geldik. Burada Esmoş'un lig maçları başladı. Bir haftadır falan hazırlık maçları yapılıyordu. Bunlar bile çok heyecanlıydı. Bunda aşırı heyecanlı Esmoş. Bir de iki gündür hastaydım ama hallettik yani bir şekilde. Heyecanlıyız. Esmoş'u izlemeyi seviyoruz. Şimdi annem babam ben geldik. Paylaşacağım. Tahminleri de alacağım annemlerden maç öncesi. Bakalım.
Yemek yedirdim hemen. Bulaşıkları attım içine.
Hadi Esmoş'um. <laughs> Yapıştır kız, yapıştır. Allah'ım. Ah, içeride ya. on bir beş. Öndeyiz en azından. Çok gergin. <laughs> Yeniliyoruz iki sıfır. Döner mi? Dönebilir. Niye dönmesin yani? Bence dönebilir hala. Ama şu an dört bir gerideyiz bu sette. Gergin konuşmalar. <laughs> iki iki oldu gerçekten.
Bundan sonraki maçı
Dünyanın en gergin maçı falan. <laughs> Kaybettik. Herkes ağlıyor. <laughs> Okay. <laughs> Ya kıyamam ya. Hepsi ağlıyor ama.
Ya
<laughs> Esma'yı falan gör. Aşkım. Aşkım ya. <laughs> Ağlama gel gel. <laughs>
Anam vay.
Kaybettik arkadaşlar. üç, üç iki. Daha bir sürü maç oynayacağınız ama çok çekişmeli bir maçtı. Helal olsun. iki sıfırdan üç ikiye getirdiniz maçı yani. O da bir başarıdır. Tamam mı? Sıkma canını aşkım.
Ya yenilince ağlama.
<laughs> Havalı gözüküyorsun. <laughs> Babam seni kaybetmenin şerefine yemeğe getirdi. Çok acıktım.
Oo.
<laughs> Evet.
Pardon, Tile diye çığlıkları duymadınız mı?
Ben duydum.
Sen var ya, işini yapabilse.
E, dilimin yanını kesmişim ha böyle sporda. Niye böyle bu kadar sıkmışım ben?
Sen de abart yani. Stres olmaya yer arıyor annemle.
Ha.
Bir kas gevşetici alacağım senin yüzünden. Orta.
Orta.
Vay be.
Ona da bir tane smaçlı kaldırıyor. Ama onunla iyi vurdu.
Sonra İzmit Spor. Sonra Manşet Voleybol Akademi.
<laughs> Ne yapıyor?
Sonra yine beş.
Ee, sen
Bu şey değil miydi? Ben, ben şey değil miydi?
bakayım.
Evet.
Jen orta gol.
Neyse. Bunları bunlara denk getirmem lazım.
Kameramanlar asla ölmez. Devam. Anne kadraja gir. Evet arkadaşlar, ben Esma. <laughs> La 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 la. Ya biraz hızlı yürüyün ya. İyi gidiyoruz.
Biraz da mutfak sohbetleri. Bir başım ağrıyor. Böyle bir şey yok yani. Niye böyle oldu bilmiyorum. Sohbet edeceğim biraz <laughs> sizinle. Bugün günlerden cumartesi. Ben dün gece M R çekilmeye gittim. Bir önceki vlogdan hatırlıyorsunuz. <laughs> Çok korkunç bir şey ya. Çok yani benim öyle klostrofobim falan yoktur ama berbat bir his yani. Giriyorsunuz ve bir şeyin içine sokuyorlar. Çok kötü bir his. Gerçekten çok kötü bir his yani. Saçma sapan sesler geliyor. Neyse ki bitti gitti. Şanslıyı veterinere götürdük. Çünkü taş düşürüyor şanslı.
Ve büyük de bir taştı. Çok ağrısı vardı, şey vardı. O yüzden veterinere götürdük. Bir üç günde antibiyotik falan kullandı. Şu an iyi. Keyfi gayet yerinde. Bir sıkıntı yok. Ben bu arada şey söyleyeceğim size. <laughs> Telefon yapışmış bunu. Bugün Esmoş'u beklerken Gazap Üzümlerini bitirdim. Zaten son bir otuz sayfam falan kalmıştı. Bitti. Bitirdim ve bunun hakkında konuşmak için sabırsızlanıyorum. Çünkü Steinbeck okumayı çok seviyorum. Diğer kitaplarıyla devam edeceğim kendisine. Bunu da çok severek okudum bu arada. Ara ara dinledim de zaten biliyorsunuz, bahsetmiştim bir önceki vlogta. Güzeldi ya. Bunu artık Ekim ayında okuduklarıma artık sarktı bu, değil mi? Neyse, zaten ben Eylül ve Ekim ayında okuduklarımı birlikte paylaşacağım Ekim'in sonunda. Çünkü haftaya Temmuz ve Ağustos'ta okuduklarımı paylaşacağım. Birazcık rötarlı geldi ama Ekim'in sonunda artık güncele dönüyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Temmuz ve Ağustos'ta güzel kitaplar okudum yine. Onlardan bahsederim. Ay başım ağrıyor. Odaklanamıyorum şu an ne anlattığımı. Benim vloglarım hep böyle <laughs> konuşmalı etmeli oluyor diyordum. Yine öyle oldu. Sadece bugünden böyle ufak tatlı bir anı kalsın istedim. Kendime aslında bu vlog daha çok heyecanlıydım. Yani iki sıfırdan üç iki yapmalarını hiç beklemiyorduk. O yüzden güzeldi. Böyle bir gün ben bundan sonra artık <laughs> bir çay yaparım kendime. Bitki çayı içesim var. Ve bugün de böyle bitmiş olur. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Çok iyi bakın kendinize. Bu sıra herkes hasta. Yani umarım iyisinizdir. Kimle konuşsam hep böyle bir grip gibi ucundan. O yüzden dikkat ediyoruz. Vitaminlerimizi, takviyelerimizi alıyoruz. Güzel besleniyoruz. Bol bol suyumuzu içiyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.